Trendyol birinci. Lig ekiplerinden Arca Çorum F K, yirmi dokuz yaşındaki oyuncu Oğulcan Çağlayan'ın Vanspor F K'ye transfer olduğunu açıkladı. Trendyol birinci. Lig ekiplerinden Arca Çorum F K, Oğulcan Çağlayan'ın Vanspor F K'ye transferi konusunda anlaşma sağlandığını duyurdu. Kulübün açıklamasında, yirmi dokuz yaşındaki forvet oyuncusuna Çorum F K'ye katkılardan dolayı teşekkür edildi. Açıklamada, futbolcumuz Oğulcan Çağlayan'ın transferi konusunda Vanspor F K ile anlaşma sağlanmıştır. Kulübümüze verdiği emekler için kendisine teşekkür eder, kariyerinin devamında başarılar dileriz. İfadelerine yer verildi. Çağlayan, bu sezon kırmızı siyahlı formayla on altı maçta üç gol, iki gol katkısıyla oynadı. Çorum F K, Alfredo Fredy ile bir virgül beş yıllık sözleşme imzaladı. Kulübün açıklamasında, Bodrumspor'da forma giten otuz beş yaşındaki orta saha oyuncusuyla bir virgül beş yıllık sözleşme imzalandığı bildirildi. Açıklamada, kulübümüz, profesyonel futbolcu Alfredo Freddy ile bir virgül beş yıllık sözleşme imzalamıştır. Alfredo Freddy'ye aramıza hoş geldin diyor, formamız altında başarılar diliyoruz. İfadelerine yer verildi.